Bugün Roborock S7 için internetten sipariş ettiğim yedek parçaları beraber inceleyeceğiz. Öncelikle böyle bir pakette geldi. Birden fazla yedek ürün var içerisinde. Şuradan açıyoruz. Kalitelerini de yorumlamaya çalışacağım. Bu silikon süpürme fırçaları var. 4 adet. Fena değil gibi görünüyor ama şunu söyleyebilirim tabii tamamı için. Hiçbiri orijinali gibi görünmüyor. Plastik, sert bir plastik hissi var. Yerine kadar süpürecek emin değilim. Göreceğiz. Şu şekilde bir detay var. Kesik uçta tekrar birleşiyor. Ama vidaları, yandaki fırçası vesaire tam. O yüzden elbet işe yarayacaktır. Sadece orijinalindeki gibi olmayacaktır gibi geliyor. Bunlar bu şekilde 4 adet. Şimdi şunları açalım. Bunların ikisi aynı gibi görünüyor. Benim için de ilk olacak video ile beraber açıyorum ürünleri. Bunlar orta fırçalar. Dokunduğum zaman yine orijinaldeki his yok açıkçası. Orijinalde biraz daha yumuşak ve elastik bir his var. Bu biraz da şekil şemal aynı görünüyor ama sanki kalite olarak biraz daha düşük kalite, daha hızlı yıpranacak gibi görünüyor. Diğerine de bakalım. Bu da aynısı olması lazım. Evet, bu da aynısı. Açmaya gerek yok o zaman. Bunu da yan tarafa koyabiliriz. Sonrasında tekrar değiştirirken video çekeceğim. O yüzden detaylarına girmiyorum ürünleri açıp. Burada gördüğünüz gibi 4 adet paspas var. Bunlarla ilgili net bir yorumum yok. İş görür gibi sanki. Şurasında bildiğiniz gibi orijinal üründe sert bir malzeme var. Bunda hissettiğim biraz daha yumuşak. Takıp çıkartırken dikkat etmek gerekebilir ama yine iş görecektir. En azından birden fazla olması aynı anda birden fazla odayı temizlemek için faydalı olabilir. Örneğin şu an bir tane varken sadece bir odayı temizledikten sonra tekrar gidip temizleyip yeniden takmak gerekiyor. Bunlar muhtemelen işimi kolaylaştıracaklar. Başka nelerimiz var? Filtremiz vardı. Açıyoruz. Daha doğrusu filtrelerimiz. Gördüğünüz gibi iki tane filtremiz var. Bunlar da oldukça sert görünüyor. Orijinal filtre bu kadar sert değil sanırım. Umarım kalitesi iyidir. Deneyip göreceğiz. Tabii bunun kalitesini ölçebileceğimi sanmıyorum. Süpürmeyle ilgili şeyleri ölçebilirdim ancak filtre kalitesi zamanla göreceğiz. Yani çok hissedilebilir bir şey olduğunu düşünmüyorum. Burada 2 adet filtre daha var. Toplamda 4 filtremiz oldu. 5 adet paspasımız var. 4 adet yan fırça oldu şu zamana kadar. Bununla birlikte kutudan birkaç ürün daha çıkıyor. Bunlardan bir tanesi temizlik yaparken kullanabileceğimiz kesme ve bir tarak aparatı var. Kesme için şurada gördüğünüz gibi köşe falçatamız var. Burada da bir tarak aparatımız var. Makinedeki kılları vesaire temizlemek için kullanırız bunu. Şurada da sök takları yapmak için kullanabileceğimiz bir tornavida ile beraber göndermişler. Bu tornavidada da şu yan fırçayı sökmek için kullanabiliriz. Ürünün tamamı bu kadardı. Ürünün linkini de açıklamalar kısmına bırakırım. Eğer ilgilenirseniz oradan bakabilirsiniz. Sonrasında değişimi yapıp tecrübe ettikten sonra bu gelen ürünlerle ilgili yorumlarımı da eklerim. Şu an için bir ürün tavsiyesi veya önerisi değildir. Sadece sizlerle paylaşmak istedim neye benzediğini. Ama dediğim gibi orijinal ürünlerin kalitesine benzemiyor ama yine de işimi görecektir diye düşünüyorum. Teşekkürler.